Hamza, yeni bisikletin çok güzel. Güle güle kullan oğlum. Gel bakalım bize bisikletini tanıt.
Bir dakika anne bakmayacağım.
Tamam hadi dön gel, seni bekliyoruz. Tamam hadi dön de gel. Gel bak şuraya gel, bize bisikletini göster. Bakalım. Oo Hamza, sen bu büyük bisikletle nasıl bunları yapıyorsun? Ama düşersin, gel. Gel bakalım. Gel. Bakalım bisikletine. Tamam ama durman lazım artık. Hadi göster bisikletini bize. Bakalım, kırmızı. Hamza'ya bu bisikleti bugün aldık. Yeni aldık daha. Böyle sepeti var. Arkasında da o iki küçük tekerleği yok. Hamza çünkü iki tekerlek sürmeyi çok iyi biliyor.
Anne bakın.
Oo çok güzel. Hamza çok havalı bisikletin.
Bacağımı çizdi.
Bacağını mı çizdi? Çok havalı ya. Hadi bin git bakalım.
Önünü kaldırayım.
Bisikletin çok güzel. Güle güle kullan oğlum.
Anne pek binemiyorum.
Neden pek binemiyorsun? Biniyorsun işte. Çok güzel, çok beğendim.
Alakada Nova.
Ha, arkaya binme yeri yok evet.
Bu agara Nova.
Ama sen binmezsin zaten. Düşerdin değil mi oğlum?
Bu da bu da agara Nova.
Evet bir tanem. Hadi gel parka, parkta oyna.
Ama ama bu da agara Nova.
Evet oğlum. Hadi parka.
Anne.